Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bu sabah da bir fıkra değil de bir kıssayla başlayalım. Aslında biliyorsunuz ben genelde fıkralarım kısa olsun diye anlatırım. Ama bu seferki gerçekten tarihteki padişahlara verilen, anlatılan bir kıssa ve padişahlara bundan hisse çıkarın denilmek istenen bir kıssa hem de. Efendim, padişahlardan biri rüyasında eski padişah atalarından birini görüyor. Hayır, birini görüyor ama adam çoktan toprak olmuş gitmiş. Buna rağmen bir tek gözleri meydanda. Evet, başka hiçbir şey yok. Gözleri meydanda böyle fıldır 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 bizim Nebati'nin gözler gibi dönüyor. Allah Allah. Öyle bir telaşla uyanmış. Hemen rüya tabircilerini çağırtmış. Rüyasını anlatmış. Hiçbir tabirci bu rüyadan bir mana çıkaramamış. Öyle ya. Padişah atası belli o ama sadece gözleri o. Böyle de fıldır fıldır dönüyor. Tabirciler rüyayı yorumlayamayınca şehrin bilinen, tanınan, kendi halinde dervişlerinden birini getirmişler saraya. Padişah rüyasını ona da anlatmış. Demiş ki sultanım, padişah atanız bu dünyadayken, hükümran iken, devleti memleketi yönetiyor iken gözü daha fazla malda, daha fazla mülkteydi. Daha da fena, gözü mala mülke doymaz idi. Giderken hiçbirini götüremedi. Şimdi orada sadece kalmış gözleriyle bu dünyada bıraktığı malının mülkünün kimlerin eline geçmiş olabileceğini araştırıyor. Böyle böyle döndürerek gözlerini diyor. Ondan sonra da diyor ki, sultanım, içinde adınızın geçtiği salalar okunmadan önce vicdanınıza dönün. Merhamete gelin. Hapishanedeki masum insanları salıverin gitsinler. Bu kadar çok vergi koyduğunuz halk inim inim inliyor. Onlara bu kadar zulüm etmeyin. Bu vergilerin miktarını, oranını düşürün.
Memleketteki aydınlar size doğru yolu gösteriyorlar. Sizin yanlışlarınızı söyleyip o yanlışlardan dönmenizi istiyorlar. Ama siz dönmüyorsunuz. Dönün yanlışlarınızdan sultanım. Bakınız sizin de sonunuz padişah atanız gibi öbür tarafa gitmek. Sizden sonra gelecek bir padişah torunu da, torununuz da sizi rüyasında gördüğünde sizin gözleriniz fıldır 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 dönüyor olacak. <laughs> Vallahi yok ay efendim, biliyorum aklınızdan geçenleri. Ya beni tahrik etmeyin ya, kimse için anlatmadım, ortaya bir kıssa anlattım Allah aşkına lütfen ya. Ziya Paşa'nın bir beytiyle tamamlayalım. Ya bisteri kemhada ya viranede can ver. Çün badü geda hake beraber yürüyecektir. Diyor ki Ziya Paşa, o da kendi döneminin padişahına diyor. İster ipeklerle döşenmiş yataklarda can ver, istersen bir viranelikte. Unutma ki Allah'a zengin ve fakir beraber yürürler. <laughs> İkisi de eşittir yani. Anamızdan doğduğumuzda nasıl hiçbir şeyimiz yok ise, üzerimizde bir göbek bağından başka hiçbir şey yok ise ki onu da kesip atarlar, anayla bağı kesmek için, yani bir başına yaşayabilsin diye çocuklar. Abi öbür tarafa giderken de hiçbir şey götürülmez. <laughs> Birilerine ders olsun. Kime? Bilmem. Bu dünya malında mülkünde, sadece dünya malında mülkünde gözü olanlara ders olsun canlarım. Efendim, Suudi Arabistan kralı Selman bilmem kim işte, neyse unutuyorum adını. Var ya bir tane katil. Hay katil diyen ben değilim. Bizim ülkemizin Cumhurbaşkanı bu adama katil diyordu. Neden? Çünkü bu adamın bizim Ankara Başkonsolosluğu'nda bir Suudi Arabistanlı gazeteciyi dilum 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 edip asitlerde erittiği biliniyor. Yok, adamdan geriye kalan hiçbir şey yok. Bir tırnak parçası bile yok. Her tarafı eridi adamın, gitti. Şimdi ve buna haklı olarak büyük ihtimalle tabii ki öyle biliniyor bütün dünyada. Bizim Cumhurbaşkanımız katil deyip durdu. Sonra Abi sonra çok sıkıştık. Çok paraya ihtiyaç var. Para da onlarda. Şimdi tabii ki çarşamba günü Suudi Arabistan kralının, yani bizim Cumhurbaşkanı'nın katil dediği kralın Türkiye'ye gelmesi Cumhuriyet Halk Partili tarafından da eleştiriliyor. Eleştirilmesin mi? Hayır. Benim bu eleştirilere lafım yok. Benim lafım bu adamın Türkiye'ye davet edilme sebebi para abi. Para. Para abi. Şimdiye kadar neden vermedi? Şimdiye kadar neden vermedi? Çünkü tam öyle bir zora düşelim ki istiyor. Öyle bir zora düşelim ki pazarlık gücümüz hiç kalmasın. Şimdi geliyor. Şimdi konuşacak. İşin kötüsü bu çarşamba geliyor yani. Bu çarşamba konuşacak. Perşembe günde galiba, değil mi? Öyle biliyorum, öyle hatırlıyorum. Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu toplanıp bir konuda karar verecek. Hangi konuda? Gösterge faizleri konusunda. Başka? İşin daha kötüsü, en kötüsü. Merkez Bankası'nda satılabilir döviz miktarının 12 milyar dolara düştüğü bilançolardan anlaşılıyor. Uzmanlar böyle söylüyorlar. Uzmanların iddiası bu. Bütün dünya Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nda satılabilir, yani likit haldeki döviz miktarının 12 milyar dolar olduğunu bilirken Suudi Arabistan kralı bilmez mi? Bilmemesine imkan var mı? Elbette o da biliyor. Ya da kral değil de veliaht. Ne olursa olsun abi işte. Adam kral mesabesinde bir adam. Şimdi bu adam böyle bir durumda geliyor Türkiye'ye. Böyle bir durumda Erdoğan'la konuşacak. Gelmesin mi? Adamı kovalım mı? Sıkıştık, felaket vaziyetteyiz. Sırf Erdoğan düşsün, bitsin, gitsin diye memleketin ekonomisi batsın mı? Ya memleketin ekonomisi zaten batma noktasına gelmiş. Buna rağmen ben bu ülkelerle, yani Arabistan'daki bu petrol zengini ülkelerle ticari ilişkiden yanayım. Şimdi değil, yıllardır yanayım. Adamların kültürünü ithal etmeyin, parasını, pulunu, yatırımını çekin kardeşim. Kavga da etmeyin. Elbette. Ama ne siz onlara kendi kültürünüzü ihraç edin, ne onların kültürlerini ithal edin. Herkesin kültürü kendisine kalsın. Ama biz öyle yapmıyoruz. Bizi yöneten, son 20 yıldır yöneten AKP adamlardan paradan önce onların kültürlerini ithal etmeye çalışıyor. Şeriat devleti özlemiyle, geriye dönüşlerle, sürekli sürekli Osmanlı'ya öykünmelerle ve din devleti kurulacağı konusunda bu ülkenin %70'inin, ki din devleti istemez, asgari %70. Çok daha fazladır da ben asgarisini söylüyorum. Buna rağmen sırf kendi tabanlarına din devleti kuracağız umudu verebilmek için bu yanlış yapıyorlar. Neyse, şimdi bu adam geliyor. Yanlış olanı daha önce hep söyledim, bir kez daha söylüyorum. Arkadaşlar, canlarım, devletlerin hiç kimseyle kavgası olmaz, olmamalı. Haliyle devletleri yöneten siyasetçilerin de hiç kimseyle kavgası olmamalı. Siyasetçi ağzından çıkan lafı duymalı. Siyasetçi önce düşünmeli, sonra konuşmalı. Abi bizim reis önce konuşuyor, sonra düşünüyor. <laughs> Şimdi okçuluğa çok meraklı bunlar. Çok büyük ihtimalle bu oğlunun o ok bilmem ne dernekleri mi, vakıfları mı var neyse. Oralara eğer ok atmaya gidiyorsa önce oku atıyordur, sonra düşünüyordur. Ya da önce oku atıyordur, nereden geçtiyse levha, yani isabet ettirmesi gereken hedef oraya çekiliyordur. <laughs> Ya böyle bir yönetim olmaz canlarım. Böyle bir şey olmaz. Eğer birisiyle kavga edeceksiniz, birisine karşı bir savaş açacaksanız, bir, o kişiye gelecekte asla ihtiyacınız olmayacağından emin olmalısınız. Tabii ki bir de o kişiden korkmayacaksınız. Öyle ya, ihtiyacınız varsa size tükürdüklerinizi yalatırlar. Güçlü biri ise sizi istediği zaman ezer. En ufak bir yanlışınıza kafası bastı mı ezer geçer sizi haliyle. Bu hayatın kuralıdır. Hayatın. Hele devletlerin bir numaralı kuralıdır. Devlet adamları gelecekte ihtiyaç duyacakları devletin başkanlarıyla kavga etmezler. Onlara ağır laf etmezler. Gerek yoktur çünkü bunlara. Sıkıyorsa onu kapalı kapılar ardında etmeliler. Kapalı kapılar sıkıyorsa tabii ki. Yani o insanın dünya kamuoyu önündeki onurunu kırmadan. Sen adama bütün dünyanın gözleri önünde katil diyeceksin. Değil mi canlarım? Bu dosya burada kalacak ve bu dosyayı kimseye vermeyiz diyeceksin. Sonra da o dosyayı oraya göndereceksin. Katil dediğin adama sarılacak, ülkeye gelmesinden şeref duyduğunu söyleyeceksin. Yanlış olan bu. Yanlış olan Suudi Arabistan'la ticari ilişki kurmak değil. CHP de gelse kuracak bu ilişkiyi. Kurmalı da. Bütün siyasi partiler kim gelirse gelsin iktidara Orta Doğu'nun bu zengin ülkeleriyle ticari ilişki kurmak zorundalar. Önemli olan ütülmemek. Önemli olan bu insanları dünya kamuoyu karşısında küçük düşürmemek.
Şimdi bu adam Erdoğan'la sarılırken fotoğrafları var. Erdoğan bu adamla en son görüşmesinde kavga etti. Çıkarken de adamın odasının kapısını öyle bir vurdu ki pencereler zangırdadı. Şimdi sanıyor musunuz ki bu adam Erdoğan'la bir daha gelip sarıldığında o kapısının çarpıldığını, kendisine katil diye bağırdığını unutmuş olacak? Hayır, hayır. İsrail Devleti'nin kurucusu Ben Gurion ne demişti biliyor musunuz? Affet ama sakın unutma. Bunlar Orta Doğulu. Bunlar affetmiş gibi görünürler ama asla unutmazlar. Bunlar Türkiye'ye Tayyip Erdoğan döneminde para verecekler mi? Verebilirler. Çok büyük ihtimalle çıkarlarına bakarlar. Onlar Tayyip Erdoğan'ın kendilerine katil demesini affetmiş görünüyorlar. Affetmiş görünüyorlar. İnanın torunlarının torunlarının torunlarına kadar Erdoğan'ın onlara katil diye bağırdıkları anlatılacak. Eğitim görürken çocuklarına eğitim veren hocalar bile, babaları da, yani şimdiki krallar çocuklarına bu Erdoğan var ya bu Erdoğan bana katil diye bağırdı bütün dünyanın gözleri önünde diyecekler. Ve o çocuklara Erdoğan'ın kendilerine katil diye bağırdığını unutmamalarını söyleyecekler ama affetmiş görünün diyecekler. Çıkarınız varsa o ülkeyle, yani Türkiye ile başında Erdoğan bile olsa ilişkileri kurmaktan vazgeçmeyin diyecekler. Adam geliyor abi. Niye geliyor? Bakınız şimdi haberler kötü. Şehir hastaneleri berbat. Sağlık Bakanlığı bütçesini yemiş yutmuş. Haber doğru değil. Mutlaka doğrudur. Ama şehir hastanelerinin bu noktaya getirilmelerinin sebeplerinden biri bu hastanelerin önümüzdeki süreçte Birleşik Arap Emirlikleri'ne, Katar'a ya da Suudi Arabistan'a satılacak olmasıdır. Böylesine değer düşürülüyor ki adamlara bunlar yok pahasına verilecekler. Tabii bu satıştan da birileri dan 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 yapacak. <laughs> Hayır, duygusal olarak. Vallahi sadece duygusal olarak yapacak tabii. Çok büyük ihtimalle İstanbul Havaalanı da yine bu saydığım devletlerden birine satılacak. Ya satılmasın mı kardeşim? Satılsın satılsın da zamanında yapılırken bu devletlere inanın gelin siz yapın deseydiler ve gelir garantisi vermeseydiler ben 1000 kere daha çok sevinirdim. Yazık ya. Soydurduk ülkemizi ya. Soydurduk ülkemizi. Ülkemi soydurken Cem Uzan'ın olağanüstü bir iddiası var.
Cem Uzan'ın iddiasından söz ediyorum. Bu iddiayı Türkiye konuşmalı, tartışmalı. Cem Uzan doğru söylüyor demiyorum. Ama Cem Uzan ortaya bir iddia attı. Daha önce 128 milyar doları Merkez Bankası'nın arka kapısından sattılar dedi adam. İnanmadılar baştan, sonra bütün muhalefet hep beraber aylardır Cem Uzan'ın o günlerde iddia dediğimiz haberini konuşuyoruz. Doğru çıktı. Şimdi de diyor ki Cem Uzan, bakın ben Cem Uzan'ın iddiasını seslendiriyorum. Çünkü bütün YouTube kanallarının etkin olanların hepsinde yayınlandı. Pek çok gazete alıntı yaptı. Diyor ki Erdoğan ailesinin yurt dışında, Türkiye dışında 400 milyar doları var diyor. Bu böyle bir para olabilir mi? Olmaması lazım. Böyle bir parayla yeni bir devlet kurulur. Düşünebiliyor musunuz? O 400 milyar dolar bugün Türkiye'ye gelse 1 dolar 5 liraya falan düşer. Evet, 5 liraya kadar düşer. İddia ediyorum. Getirir mi? Bilmem. Belki de bir bildiği vardır. Belki de bizim muhalefet partileri Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı seçilme şartını o paraları Türkiye'ye getirmesine de bağlıyorlardır. Getir paraları diyorlardır. Görelim Merkez Bankası'nda bu paraları. Seni bir daha Cumhurbaşkanı seçelim diyorlardır. Diyebilirler mi? Sakıncası var mı? Vallahi 400 milyar dolar gelirse benim için sakıncası yok. Benim için yok. Milletim için çok önemli çünkü. Ama o para öyle bir gelmeli ki bir daha Erdoğan ailesine içinden 1 dolar bile verilmemeli. O 400 milyar doları getirsin. Sıkı bir denetim altında o 400 milyar dolar Merkez Bankamızda şeffaf bir şekilde bütün milletin dünya kamuoyunun da gözleri önünde Türkiye için kullanılsın abi. Ben vallahi varım, billahi varım. Çoktan varım. Düşünebiliyor musunuz ya? <laughs> Ne muhteşem bir şey. <laughs> Canlarım, hepinizi çok seviyorum. Enseyi karartmayın. Her şey çok güzel olacak. 400 milyar dolar gelecek. He? <laughs> Gülerek bitireyim bu sefer.